Vizyon devam ediyor. Sevgili izleyiciler, iki bin on dört yılında Erbil, Arap dünyasının turizm merkezi seçildi. Biz de konuyla ilgili e, bilgileri öğrenmek üzere şu anda Erbil Valiliğindeyiz. E, yanımızda Erbil'deki e, vali yardımcısı olan Tahir Abdullah Osman Bey var. E, kendisinden hem bu gelişmeleri öğreneceğiz hem de iki bin on dörtte e, turizmle ilgili neler yapacaklar onları öğreneceğiz. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Tahir Bey, iki bin on dört yılında Erbil Turizm Merkezi seçildi. Acaba e, bu gelişmeler nasıl oldu ve Erbil nasıl e, turizm merkezi seçildi?
تەبعەن ئەوە لە لە چوارچێوەی ئەو بەرنامەیە بوو کە لە دوو هەزار و دوازدە لە کۆنگرەی قاهیرە بەسترا لە بۆ ئەوەی کە هەر هەر ساڵێ جارێک ئەو هەڵبژاردنە دەکرێت کە گەشتەکانی وڵاتانی عەرەبی دەبیت بە پایتەختی گەشتیاری.
Bu program yılda bir kez yapılıyor ve her yıl Arap ülkelerinden farklı bir şehir birinci çıkıyor. Bizim bunu alacağımız iki bin on iki yılında Kahire'de belli oldu. Bu kez Irak devleti olarak bize teklif ettiler. Biz Erbil olarak bu seçimlere katıldık ve birinci olduk.
و لە بۆ ئەو مەبەستەش ئەو ئەو کۆبوونەوەی لە قاهیرە بەسترا، داوایان لە وەزارەتی گەشت و گوزار و ئاساری عێراقی کرد لە بۆ ئەوەی عێراق ئەو فرسەتەی بدەیتێ ئەگەر شارێکی هەیە دەتوانیت پێشنیار بکەیت.
Erbil turizm açısından zengin olduğu için bunu almaya hak kazandı. Yarışmaya Lübnan, Ürdün, Kahire, Suudi Arabistan da katıldı. Biz onların arasından sıyrıldık.
ئەوە بوو وەزارەتی عێراقیش، وەزارەتی شوێنەواری عێراقی هەولێری دەستنیشان کرد لە بۆی ئەو نازناوە وەرگرت.
Bunun nedeni ise bizim emniyetli bir şehir olmamız. Dağları, tepeleri, turizme uygun birçok yeri olan bir şehir olmamızdı. Bu nedenle kazandık ve çok mutluyuz.
و ئێمە بەپێی ئەو بنەمایانە و ئەو مقەوماتەی کە لە هەولێردا هەیە،
Peki efendim, e, ciddi rakipleriniz varmış. Bunlardan bir tanesi de Dubai'ymiş. Acaba hani Dubai son dönemde çok popüler bir yer. Siz nasıl oldu da Dubai'yi geçtiniz?
بەخۆی لە سیستەمەکەی ئەوەیە کە هەر هەر شارێک دوای ئەوەی کە بوو بە پایتەختی گەشتیاری تا پێنج ساڵی دی ئەو فرسەتەی نابیت، لەبەرئەوەی زۆربەی شارەکان ئەو نازناوەیان وەرگرتیە، دەرفەت لە بۆ فرسەت لە بۆ شاری تر دەدەن، لەبەرئەوەی پێشتر وەری گرتیە، لەبەرئەوەی ناتوانین جارێ داخلی ئەو منافەسەیە بی.
Bu sistemde turizm başkenti seçilen her bir şehir başkent seçildikten sonra beş yıl boyunca tekrar seçime giremeyeceği için seçime katılan diğer devletlere yardımcı olur. Dubai'de daha önce seçildiği için bu seçimlere giremedi ve bizlere yardımcı oldu.
Peki, e, sanıyorum ki aranan on madde varmış e, burada birinci olabilmek için. E, bu maddeler nelerdi ve siz hangi özelliğinizle e, rakiplerinizi geçip e, turizm şehri olmaya hak kazandınız?
بەڵێ، وەکو باسم کرد، یعنی ئەو بنەمایانە یان ئەو ئەساسانەی کە ئێمە هەڵبژاردنیان ئەوەیە لەو دەیەی ئەوەیە کە دەبێت تۆ شوێنەواری مێژوویت هەبی، کە ئێمە لە هەولێر زۆر زۆر دەوڵەمەندە بە شوێنەواری مێژووی، هەروەها
Daha önce de belirttiğim gibi Erbil'in bu seçimi kazanmasının birinci nedeni Erbil'in turistik bölgelerinin çok olması oldu. Çok büyük uluslararası bir havaalanının olması, dört mevsim çok güzel bir havasının olması, çok sayıda turizme elverişli beş yıldızlı otellerin olması.
هۆیەکانی گواستنەوە باش بی وەکو فڕۆکەخانە و ئەوانە، و ئاوهەوایەکە جۆراوجۆر بی، زستان و هاوین و گوڵاوی بەهاری تێدابی، کەوانە کۆمەڵێک بنەمانە لە بۆی کە بتوانین سەرکەوتن بەدەست بینین.
Bunların hepsi birinci olmamızda etkili oldu. Ama en önemli sebep Erbil'in emniyet açısından çok güvenli olması oldu.
Peki, e, Erbil'e gelenler Erbil'in aslında emniyetli bir şehir olduğunu biliyor. Ancak gelmeyenler e, için biraz daha tehlikeli bir yer konumunda Erbil. Acaba e, insanların kafasından bu ön yargıyı nasıl e, sileceksiniz ve iki bin on dört yılında e, hem Arap dünyasından hem Türkiye'den hem dünyanın farklı ülkelerinden e, turizm amaçlı insanları buraya nasıl çekeceksiniz?
بوونی ئەو هەموو ژمارە زۆرەی لە کۆمپانیا و لە بزنسمان لە لە خەڵکی تر کە لە ناوچەکانی دی عێراقەوە هەر دێن لەبەر توری لەبەر کاری تیرۆری ئەوانە هەمووی ئەوە دەسەلمێنی ئەو حەرەکە عومرانیەی کە هەیە ئێستا، ئاوەدانکردنەوە و پێشکەوتن و بوونی ژمارەکی زۆر لە کۆمپانیای بیانی، ئەو هەموو ژمارە زۆرە لە قونسولیات، ئەوانە هەمووی دەسەلمێنی کە هەولێر ئەمنیەتی تێدا بەرقەرارە.
Erbil birçok yabancının birlikte mutlu yaşadığı ve hiçbir sorun yaşamadığı bir şehir. Burada birçok konsolosluk var ve kendi ülkelerinden insanlara hizmet ediyor. Bu da Erbil'in ne kadar güvenli bir şehir olduğunu ispatlıyor. Diğer Arap ülkelerindeki insanlar terör korkusundan Erbil'e geliyorlar. Erbil'in ne kadar emin bir şehir olduğunu buradan da iyice anlıyoruz.
Peki dünyanın e, neresinden ne kadar insan bekliyorsunuz iki bin on dört yılında Erbil'e?
ئێمە پلانەکەمان ئەوەیە کە بتوانین زۆرترین ژمارەی گەشتیاری ئێمە لە دوو هەزار و سێزدە زیاتر لە تا ئێستا زیاتر لە ملیۆن و نیوەک گەشتیار هاتوونە سەردانی هەولێریان کردووە.
Biz dünyanın dört bir yanından insanların Erbil'e gelmelerini planlıyoruz. iki bin on üç yılında Erbil'e bir buçuk milyon insan geldi. iki bin on dört yılında turizm başkenti olacağımız için bu sayının üç milyona çıkacağını düşünüyoruz.
نیازمان وایە لە دوو هەزار و چواردە لە لە سەرەوەی سێ ملیۆن کەسی بی.
iki bin on dörtte üç milyon kişi bekliyoruz dediniz. üç milyon kişi Erbil nüfusunun yaklaşık bir buçuk katı. Acaba e, bunu karşılamak için yeterli altyapı imkanlarınız var mı?
طبعا ئەو سێ ملیۆنە ماناوە نییە هەموو بە یەک جاری دێ، پێش هەموو شتێکی یعنی بەوە دوایە لە ماوەی یەک ساڵ، لە ماوەی دوازدە مانگ سێ ملیۆن کەس بێ.
Tabii ki bu üç milyon insan Erbil'e yerleşmeyecek. Bunlar bir yıl boyunca Erbil'e gelecekler. Yani hepsi bir anda gelmeyecek.
تەبیعی ئێستا زیاتر لە دوو سەد ئوتێل و مۆتێل و و جۆرەها ئوتێل لە هەولێر هەیە.
Bunların hepsini ağırlayabilecek çok sayıda yıldızlı otellerimiz, motellerimiz bulunuyor. Bu iyi bir sayı ve misafirlerimiz arzu ettikleri şekilde ağırlayabileceğiz.
ئەوە ژمارەیەکی باشە دەتوانی پێداویستیەکان دابین بکە.
Peki efendim, e, iki bin on dörtte acaba bir yıl boyunca e, Erbil Valiliği olarak neler yapacaksınız? Hangi organizasyonlar e, burada buraya gelen insanları bekleyecek?
ئێمە لە دوو هەزار و چواردە بەرنامەیەکمان دانا بریتییە لە چەندین چالاکی ڕۆشنبیری، هونەری، فۆلکلۆر، هەروەها مسابقاتی جۆراوجۆر لە بواری سپۆرت، وەرزش، لە بوارەکانی تر، هەموو بوارەکان دەگرێتەوە، بێجگە لە کەرنەڤاڵ و لە فێستیڤاڵی سینەمای جیهانی لە تورکیا، لە ئێران، لە وڵاتانی تریش وا بکەین خەڵک ڕوو لە کوردستان بکەن.
iki bin on dört yılı için birçok program hazırladık. Bunların arasında festivaller, spor karşılaşmaları, yarışmalar bulunuyor. elliden fazla sayıda organizasyonumuz var. Erbil'i insanların beynine kazımak istiyoruz. Erbil'e çok önem veriyoruz. Çünkü buraya sadece Erbil'den değil, diğer ülkelerden de insanlar gelsin istiyoruz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum e, verdiğiniz bilgiler için. Son olarak isterseniz bu programı izleyen dünyanın her tarafından e, misafirlerinizi buraya davet edin. E, Türkçe konuşan insanlar bizi izliyor elbette ki. Türkiye e, burası için, Erbil için çok önemli bir ülke. E, sizin ağzınızdan bir davet edelim e, insanlar Erbil'e.
بەڵێ، ئێمە هیوادارین کە هەولێر شارێکە کە ئێستا بەرەو پێشەوە دەچێت زۆر بە خێرایی و خۆشحاڵیشین بە قەرارە.
Sonuç olarak Erbil her gün daha ileriye giden bir şehir. İnsanların Erbil'e gelmeleri için davet ediyorum.
هەروەها نەتەوەیەکی ئێرە نەتەوە ئەمین پێکەوە ژیان، برایەتی تێدا و یەکێکە لەو شارانەی کە کەس خۆی تێدا بە غەریب نازانی.
Tarihi ve turistik yerlerimizi görmek için onları Erbil'e çağırıyor, sizlere de çok çok teşekkür ediyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Ağzınıza sağlık. Başarılar diliyoruz iki bin on dört için size. Sevgili seyirciler, iki bin on dört Erbil için turizm şehri, biraz önce de anlattığımız gibi. Biz Erbil'e geldik, gördük ki gerçekten korkulacak bir yer değil Erbil. Eğer siz de tarihi ve buradaki özellikle kültürel yerleri görmek istiyorsanız, farklı bir ülke tanımak istiyorsanız bence iki bin on dörtte Erbil'i bir ziyaret edin derim. Bizden söylemesi. Biz geldik gördük ve gerçekten hiçbir sorun yok. Ee, programımız devam ediyor. Erbil'deki gezintimiz devam ediyor. Şimdi Erbil'in sokaklarına doğru şöyle bir gidelim bakalım insanlar e, Erbil'i nasıl anlatacaklar, e, Türkiye ile olan ilişkileri konusunda neler söyleyecekler. Buradan çıkalım ve kaleye doğru bir yol alalım.